Merak etmeyin çocuklar, ben gel.
Of, çok canım sıkılıyor. Ne yapsam ki acaba? Hmm, ne tarafa gitsem?
Oo, Şimşek Mcquenn, sen burada mıydın? Ne yapıyorsun?
Hiç, biraz canım sıkkın da dolaşıyordum.
Canını sıkma Mcquenn. Bak şimdi ben sana ne anlatacağım. Bir gün İtalya'dayım. Araba yarışında birinci olmuşum. Hey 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 hey, bir dakika. Mater hikayelere başlamış. Geç kaldım galiba.
<laughs>
Merhaba gençler.
Merhaba Fillmore.
Merhaba. Ne kadar güzel bir gün değil mi?
Evet ama benim çok canım sıkılıyor.
O zaman beni takip edin gençler.
Peki geliyoruz.
Durun durun, ben de geliyorum. Aa, durun, o da ne?
Ne gördün Mater? Benim gördüğümü sen de görüyor musun?
Evet evet görüyorum Mcquenn.
Harika bir yer burası.
Aa.
Yaşasın.
E, yani gençler fena değil işte. Fena değil mi? Harika bir yer burası Fillmore.
Biz hemen içeri gidiyoruz. Hadi görüşürüz.
Hmm, ne yapayım, ben de gideyim bari. Uhu, ne kadar da güzel bir yol. Hmm, yukarı çıkalım. Aa, o da ne? Bir büfe. Şimşek Mcquenn çok sevinecek buna. <laughs> Şimşek Mcquenn demişken o ne yapıyor acaba?
Oo, çok iyi geldi yıkanmak.
Aa, aa, ne oluyor? Aa. Hmm, sıcak sıcak. Kurulandığıma göre garajı keşfetmeye başlayabilirim artık. Aa, o da ne, yol bitti. Aa, yukarıdan bir şey geliyor sanki. Geri çekilmeliyim. Bu da ne? Bu bir asansör. Hemen bineyim bakalım. Bakalım kaçıncı kata çıkaracak beni. Aa, burası birinci kat. Hmm, oo. Bu yol beni nereye götürüyor? Aa, burası itfaiye. Bir ses geliyor. Wow, ne kadar da büyük bir itfaiye. Hmm, şimdi ne yapalım? Şu tarafa gidelim en iyisi.
Oo, kayboldum galiba. altmış birinci sokakmış burası. O zaman biz bu taraftan gidelim. Hmm, e bu yol bitti. Yukarıda bir şey gördüm. Wow, bir asansör. Hemen binelim. Kaçıncı kata çıkıyoruz? bir, iki, üç, dört. En üst kata çıktık, vay canına. Aa, bakın burada kim var? Merhaba Fillmore. Merhaba Mater. Ben de burada çok eğleniyordum.
Aa, öyle mi? Nasıl?
Beni takip et, göstereceğim sana. Ops, pardon. Tamam. Şimdi buradan aşağı gidiyorum. Sen de benim yaptığımı yap. Bak şimdi. Uhu! Woo! <laughs> Gördün mü ne kadar çok eğlenceliydi. Hadi sen de gel şimdi aşağıya.
Aa evet, çok eğlenceli. Hemen geliyorum. Ama biraz da korkmuyor değilim. Hmm, yavaş yavaş gideyim en iyisi. Oho, çok eğlenceli evet ama birazcık korktum. Aa, olamaz. Köpek balığı beni yakaladı. Ne yapacağım şimdi? Merak etme, seni kurtaracağım şimdi. Ama olmuyor. Oo, olmuyor. Şimdi kim yardım edecek bize? Merak etmeyin çocuklar, ben geldim. Şimdi seni kurtaracağım Mater.
Aa, Süpermen.
Yaşasın, kurtuldum.
Aa, peki ama ben, ben nasıl çıkacağım buradan?
Merak etme Fillmore, şimdi hallediyorum. Aa, o da ne? Bir helikopter. Uhu, uçuyorum. Uçmak ne kadar da güzel bir şeymiş. Teşekkür ederim Süpermen. Bir şey değil çocuklar. İkimiz de kurtulduk, yaşasın. Evet çocuklar, böyle küçük kazalar her zaman olabilir. Ama siz yine de biraz dikkatli olun. Şimdi ben gidiyorum. Ne zaman ihtiyacınız olursa çağırın beni. Güle güle Süpermen. İyi uçuşlar. Güle güle.
Aa, benzinim azaldı. Acaba bu bir benzin istasyonu mu? Bakalım şuraya.
Aa, ne oluyor? Kim kapıyı açtı?
Özür dilerim hanımefendi. Ben burayı benzin istasyonu sanmıştım. Hemen kapatayım. Oh, ucuz atlattık. Aa, işte buradaymış benzin istasyonu. Oh, iyi geldi. Hmm. Hmm, şimdi çok daha iyi hissediyorum. Wow, bakın ne kadar hızlı gidiyorum. Woohoo. Ama hava kararmaya başladı. Artık eve gitmemiz lazım. Aa, o da ne? Bir helikopter. Bakın. Wow, ne kadar da büyük bir helikopter öyle.
Şimşek Mcquenn neredesin?
Bizi duyuyor musun Şimşek Mcquenn?
Eh, geldim geldim.
Nasılsınız? Ben bugün çok eğlendim.
Harika bir gün geçirdim. Teşekkürler Fillmore.
Evet, ben de ufak kazalar atlatsam da güzel bir gün geçirdim.
Bir şey değil gençler.
Size veda etmeden gideceğiz mi sandınız? Hoşçakalın çocuklar. Abone olmayı unutmayın.